Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Slap Tower 4. Yani Tokat Kulesi 4. Yanımızda Alpto var. Alpto hoş geldin.
Hoş buldum. Bu arada arkadaşlar ben tokat kazanmak için yanınızda değilim şu an. Tokat kazanmak için parkur yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Ben de şu an buraya geldim. Böyle gizli bir yer var. Ana!
Ah be.
Gri. Parkur var. Dur ben de yapacağım.
Neyse biz hiç uzatmadan en iyisi başlayalım.
Nerede var? Ne?
Biz en iyisi bir tane tokat alıp hiç uzatmadan başlayalım.
Dur dur, sen o tokatı nereden aldın?
Hangisi? Bunu mu?
Evet, şuradan aldın, gördüm.
Gel buradan buradan.
Nereden?
Gel. Gelsene.
Bekle geliyorum, çıkamadım.
Buradan.
Geldim.
Buradan.
E ben de oradan aldım. Sen şu an hangi tokatların var?
Benim bir tane hayalet, bir tane de normal tokadım var.
He benim de. O zaman gel hadi gidelim. Birbirimizi bekleye bekleye.
Evet. Hadi.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ve birbirimize bir şey olursa birbirimizi savunacağız.
Evet. Tövbe bismillah. Aşağı uçurdu beni.
Çocuğu var ya. Aha lan o çocuk, ben de o çocuğu uçurdum. Ben de o çocuğu uçurdum.
Bekle geliyorum.
İntikam aldım. Kanka neredesin?
Ben uçtum geldim. Hadi gidelim.
Gel. Bu arada ben ekranım kilitli oynuyorum. Bak kanka ben buradan geçerim buradan.
Arkadaşlar kilitli dedi.
Tuşa bassalar bile geçerim.
Arkadaşlar bu arada kilitli dedi, şu altta şey var, ona basıyor. Yani kilitli dedi değişik biraz.
Lan lan lan. Oha. Oğlum ben seni bekleyemedim. Özür dilerim. Bana orada vurdular. Gel gel.
Oğlum ben sana sanırım yanlışlıkla ben sana vurdum.
Gel. Yok hayır. Orada kız vurdu bana. Bekliyorum ben seni burada. Tamam gel.
Hadi gel gidelim. Ben de buradayken kilidi açıyorum. Ben bunda kilidi açınca pro oluyorum.
Ben normalde hepsinde kilidi açıyorum.
Ben hepsini de açmıyorum.
Direkt parkur kilitle yapıyorum. Ben biraz hızlı gidiyorum parkurda ama seni bekliyorum ondan dolayı.
Tamam.
Ya burada hasar alsak da ne olur sanki ya. Gucucuk hasar.
Evet.
Bak şu çocuğa deat. Git bakalım aşağı uçtu.
Gel kanka. Heh.
Aa dur bekle ben de uçtum.
Oğlum sen oraya ne ara gittin arkadaşlar? Şu altta bakın şu an. Çıktı şu an yazı. Görünüş çıktı.
Lan oğlum. Bak kız beni öldürüyordu.
Peter 671 geliyor şu an.
Huu, yine o adam. Yere lan. Senden mi uğraşacağım oğlum? Huu, vallahi düşmedim.
Oha çok iyi. Dur bekle.
Oğlum.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Hop bay bay evlat. Oğlum.
Kanka biz kaçalım bence. Kaçalım kanka.
Kaç kaç.
Biz kaçalım. Kaç kaç.
Kaç.
Geliyor. Arkadaşlar bir de bu başımıza takıldı ya. Kaç kaç. Bunlar değsek de bir şey olmaz.
Yani.
Geliyor mu?
Valla ben hızlı Mümtaz'ı beklemeden gidiyorum.
Vallahi geliyor. Geliyor.
Mümtaz pardon.
Tamam. Hala geliyor bu arada.
Neyse gel gel onu tuzakta düşürürüz.
Bence de. Gelmiyor ki. Hadi geliyor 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 bak.
Kanka benim planım. Ya neyse gel. Biz neden ilerlemiyoruz, gelsene.
Bence de. Kaç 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 kaç.
Çocuğu bekleyip o çocuğu kendimize çekiyoruz bekleyerek.
Hii, düşüyordum az daha. Bekle ben yapamadım ha.
Oo dikkat et kanka. Kanka düşerse ben de düşerim. <gasps> Geliyor lan Deat.
Öyle. Geliyor mu? Harbiden geliyor.
Arkadaşlar bu arada şuradaki çocuk eğer sizden biri ise lütfen trollemeye çalışmayın lütfen. Bak bir şey yazıyor. Bekle ne yazdığına bakalım çocuğun.
Bence de. Şurada duralım bak. Burada duralım.
Aa, bir dakika. Oğlum ama durursak da o bize vuruyor.
Harbiden o bizi beklemiyor ki oğlum. Biz niye bekliyoruz ki o adamı? Beklemeyelim. Kaç kaç.
Oyunum kastı.
Ha. Oğlum Deat yanımızda şu an.
Nasıl? Kaç. Kaç attı kaç Mümtaz.
Kaçalım. Oğlum. Bir de başımıza bu çıktı ya. Bir de arkadaşlar zorluk oldu bu da.
Kanka dur dur dur. Oğlum neredesin?
Biliyorum ne olduğunu kanka. Dokununca bu açılıyor. Dokunman lazım ama.
Evet. Bu çocuğu aşağı atacağım. Attım.
Uy, uçtu valla. Belamız gitti.
Bela, başımıza belaydı bu çocuk.
Oğlum kırmızılara geldik ne ara? Ben gelmedim. Sakın beni trolleme bak.
Ya ama trollemem merak etme.
Hadi gel.
Oğlum Bordo'ya geldik. Bordo mu neyse artık.
Harbiden. Dikkat.
Dikkat diye yazı yazsalarmış oraya keşke. Bu arada arkadaşlar bu videoda bu kuleyi bitirmeyi düşünüyoruz değil mi Mümtaz?
Evet bitiririz bitiririz. Bitirdik bile neredeyse yani.
Yani kahverengideyiz. Ve siyaha mı geçtik? Yok, laciverte geçeceğiz.
Oğlum bitiriyoruz.
Ben seni bekliyorum. Bak buradan da yürüyorsun.
Arkadaşlar he, oradan da yürüyorum, ben oradan yürümeyeceğim.
Boşuna tehlikeye atmam kendimi diyorsun.
Evet.
Bu arada arkadaşlar nasıl oynadığımızı, ya oynayışımızı beğendiniz mi? Onları da yorumlara yazın lütfen.
Ben burada direkt buraya atlarım ki de onu boşuna koymuşlar oraya. Bir de insanlar oraya kendi riske atmaz.
Yani.
Sen git. Tahmin etmiştim orada blokların düşeceğini. Onun için gelmedim.
Kanka burada gökkuşaklı silinen bloklar var.
Onu ben biliyorum. 3 2 1.
Gel yan yana gidelim.
3 2 1 3 2 1 3 2 1.
Lan
Seni düştün gördüm. Seni düştün sandım. Koş. Ben
önümdeki blokları neden sildin?
bilmiyorum. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Şu an prolar bunu izliyorsa ne görür? Ne der? Prolar var ya. Canlı yayında açıyorlar.
Valla bence prolar bizden daha iyi olduğunu söyler. Ya en azından onlar bizden daha iyi.
Bence şey derler.
Biz şu an şansa bala gidiyoruz çünkü.
Kanka sen gelme. Bloklar düşüyor. Hayır. Bu blok da düşüyor. Kanka dur. Ben düşecektim. Düşmedim. Bekle, düşmedim ben. Bekle kanka.
Ben düştüm.
Ne?
Bekle beni, ben geldim.
Gördüm seni. Arkadaşlar bakın Alp de orada.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya düştüm.
Bir dakika arkadaşlar, biz hemen gelelim. Sizi bekletmek istemiyoruz. Arkadaşlar videoyu açtık. Şimdi.
Arkadaşlar geldim, video dışı biraz kasıldım.
Evet, Alp de geldi yanıma. Oğlum en sıkıntısı. <laughs>
Canımı oğlum bu öldürmüyormuş, can götürüyormuş.
Ha, o zaman biz bitirdik ki kuleyi.
Daha demin değdim ben çünkü, dur bekle ben gideyim.
Dur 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 kanka, seni beklemedim ama. Lan bunlar da düşüyor. Bu ne? <laughs> Ben bayağı aşağı düştüm. Kanka nereye gittin?
Ben laciverte düştüm.
Ben griye düştüm.
Allah belasını bu oyun.
Burası çok zor. O zaman oraya tek tek yapalım kanka. Oradan tek tek gidelim.
Evet ilk ben gideyim lütfen.
Tamam. Arkadaşlar biz o kırmızı cam oyununa gidip gelip başlatıyoruz. Arkadaşlar cam oyun dedik de burada başlattık. Neyse. Gel hadi buradan ilerleyelim.
İlk sen git lütfen, beni çekmeni istiyorum.
Tamam. Sen burada bekle. Şu kırmızıda bekle, tamam mı? Burada bekle.
Arkadaşlar beni çekecek. Evet arkadaşlar Mümtaz geçerse eğer beni çekmeyi.
Yaptım. Yaptım vallahi yaptım. Yaptım.
Bekle geleceğim, beni çek tamam mı oradan?
Tamam. Arkadaşlar şu an kırmızı yerde bakın. Bir tane biri gidiyor, o da aktı. Çok da düşmedin en azından. Hadi kanka.
Şimdi bir akıllı geleyim de.
Lan Heh tamam. Düşmedin değil mi?
Düştüm. Grideyim.
Ama oradan nasıl düştün? Şu an ben yürüyebilirim ama gitmeyeceğim.
Gitme.
Senin yanıma ışınlayayım mı?
Çek kardeşim çek.
Arkadaşlar Alpto dur, ilerleme ilerleme ya da ilerle. Dun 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 dun.
Ya oğlum orası çok sıkıntı bir şey ya.
Kanka orada bak şöyle yapman lazım. Orada kafan çarpıyor ya. Orada hemen hızlıca yapman lazım orayı.
Anladım.
Bu arada ben şu an yerimden oynamak istemiyorum. Arkadaşlar biz hemen Alpto'yu yanımıza ışınlayalım o zaman. 3 2 1 açtım.
Arkadaşlar ben geçemedim. Lütfen yorumlarda mobile su yazmayın lütfen.
Evet arkadaşlar o kadar yaptı yani o da. ST4 RD yine geliyor. Dişler sende. Evet kız vallahi geçti. İnşallah bana tokat atmaz.
Kanka ben yine düştüm ya.
Ne? Kıza vurmak istemiyorum. Kız gidiyor arkadaşlar bakın. Kız birinciliği.
Oğlum boş ver, arkasından vursana.
Oğlum vurmam düşürür. Kız yürüyüşte düştü. Yürümede düştü. En sonuncu kırmızı yürümede düştü. Ulan ne nooblar var lan bu dünyada. Oğlum burada Fadak. Burada robot biri var. İnşallah gelirse beni düşürmez.
Ben var ya oğlum nerelerden geçiyorum şu anda.
Şu an seni izliyorum, gördüm. Burada izleme yok mu bir önceki oyunlar gibi ya? Şöyle izleme olsa direkt izleriz oradan.
Oğlum en aşağı düştüm.
En aşağıdaki.
Evet bora düştüm en aşağıdaki.
En başlama yerindeki.
Evet videoyu bitir.
Hayır ben bir geçeyim de. Arkadaşlar Alp de yapamadı, biz yapıyoruz. Dın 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 dın. Ve bitirdim. Your T Slap winner. Aha kupa geldi. Artık
Geçmeyi deneyeyim de. Arkadaşlar başka bir Slap Tower videosunda geçmeyi deneyeceğim.
Evet deneyeceğiz, tekrar deneyeceğiz. Yarın belki gelebilir tekrar.
Evet ben yine bir denemek istiyorum tekrar. Son bir kere daha deneyeceğim gelmeyi. Bu sefer ekran kilitsiz. Ne oldu kardeş? Troll yapamadınız.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim size. Bu eli alıp Alptu'yu düşüreceğim. Ben Alptu'yu ama şimdi aşağı insem mi ki?
Ben duyuyorum seni.
Ha?
Ben duyuyorum seni.
Ne tamam ben duyma diye demedim ki. Ben de aşağı geleyim, bunu bir de test edelim.
Sen en aşağı düş tekrar.
Ben en aşağıda değilim ama.
O zaman en aşağı düş. Gelemem o kadar.
Hayır. Ben ilerledim.
Neyse arkadaşlar. Bir dakika tekrar arkadaşlar şuraya bir gidelim. Gidelim şuradan. Arkadaşlar şöyle yapalım. Videomuzun sonuna geliyoruz. Yanımızda bir kişi daha olacaktı. O da yaptı, yapamadı ama. Bir sonraki videolarda yapacağız.
Neredesin?
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.